Sevgili Ahıska Gençlik takipçileri, kıymetli izleyiciler. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan, Rusya'nın başkenti Moskova'ya diplomatik seferde bulundu. Bu sefer esnasında Dışişleri Bakanımız Rusya Ahıska Bölgeler Arası Vatan Cemiyeti Başkanı Cavit Aliyev ve cemiyet heyetini makamında kabul etti. Bu biz Ahıska Türkleri için mükemmel bir başlangıçtır. Biliyorsunuz devletimiz uzun zamandır Ahıska Türklerinin göz nuru olan Vatan Cemiyeti ile görüşmüyordu. Doğrudan DATUB yani Dünya Ahıska Türkleri Birliği'ni muhatap alıyordu. Bu görüşme Ahıska Türkleri için mükemmel bir başlangıç oldu. Artık devletimiz kişileri değil de doğrudan Ahıska Türklerini muhatap aldığını gösterdi. Umut ediyorum ki bu görüşmeler devamı gelecek. Ahıska Türklerin göz nuru olan Vatan Cemiyeti yeniden canlanacak. Cumhurbaşkanına kadar ulaşacaklar, onunla görüşecekler. Ahıska Türklerinin gerçek sıkıntılarını devletimizin zirvesine ulaştıracaklar. Biliyorsunuz daha önce gidenler hep kendi kişisel sıkıntılarını dile getirdiler. Kişisel görüşmeler yaptılar. Ve hatta en son gidenleri biliyorsunuz. Ailecek gittiler. İşte düğünden sonra takım merasimi falan da oldu. Peki bunun Ahıska Türklerine ne gibi bir faydası oldu? Hiçbir şey. Sadece Kasanov'un şahsını yücelten, ticaretine fayda veren bir görüşme olmuştu. Ama Vatan Cemiyeti'nin devletimizin zirvesiyle görüşmesi Ahıska Türklerinin lehinedir. Bu anlamda artık birçok şeyin yeniden düzeleceğine inanıyor. Bu gelişmelerin devamını diliyorum. Ahıska Vatan Cemiyeti Başkanı Cavit Aliyev ve Vatan Cemiyeti heyetini tebrik ediyorum.